Ben Mevlüt Aktan, Diyarbakır Huzur Evlerinde esnafım, yıllardır buradayım. Daha önce de ben karşıydım. Hani bu İsrail ürünlerini özellikle mesela bizim Türkiye'de en çok kullanılan ürünler. Ben de kendi çapımda Amerikan tıraşı yapmama kararı aldım. Ufak bir boykot kararı dedim. Hani uygulayayım. Çevredeki arkadaşlarımın da uygulanmasını istiyorum. İsrail'in yaptığı yıllardır aynı zulmü yapıyor. Ee, oradaki Müslüman kardeşlerimizi, Gazze'deki e, özellikle Kudüs olan vatandaşlarımızı ablukaya almış altında, yani yıllardır aynı uygulama, aynı şeyi sürdürüyor. Ee, biz de e, tabii buna karşıyız. Yani savaşın her türlüsüne karşıyız. Çünkü hep olan e, masum zavallı çocuklara oluyor. Genelde hep e, çocuklar ölüyor. E, kadınlar ölüyor. Yani e, Müslüman olarak yani biz bunu kabul etmiyoruz. Yani bir an önce e, tüm ülkeler, Müslüman ülkeler bir şeyler yapsın. Yani bir çabalasınlar. Yani hep birlikte bir bir şeyler yapalım.